Merhaba, başkanım.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Allah'a şükür. Sizler nasılsınız başkanım?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Dünya İstatistik Günü dolayısıyla TÜİK Bölge Müdürü Mehmet Akyol'u makamında ağırladı. Akyol'a TÜİK Şube Müdür Yardımcısı Fatih Küçük, uzmanlar İlyas Uysal, Taşkın Özkütük, Serkan Özyer, Devran Bülbül ve istatistikçi Mustafa Şahan eşlik etti. Ziyarette Belediye Başkan Yardımcısı Funda Solak da yer aldı. TÜİK Bölge Müdürlüğü çalışmaları hakkında Başkan Ergün'e bilgi veren Mehmet Akyol, köklü geçmişe sahip kurumun Türkiye'nin istatistik verilerini toplayarak ülkenin geçmişini ve bugününü analiz edip geleceği planladığını söyledi.
Bizler bilgileri hanelerden, iş yerlerinden, kamu kurum kuruluşlarından, kısacası tüm insanlardan bilgileri alıyoruz. Sonra onlara geri veriyoruz. İşte siz yani bir insanın boyunun ölçmesi gibi, boyunuz bu deyip bilgileri kamuoyuna yayınlıyoruz. Kamuoyu da buna göre plan, program, hazırlık yapıyor, yapması da gerekir. İstatistik biz kısaca şöyle tanımlıyoruz. Geçmişi anlamanın, bugünü yönetmenin, geleceği planlamanın anahtarıdır.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün de ziyaretlerinden dolayı misafirlerine teşekkür ederek TÜİK'in vatandaşa hizmet konusunda önemli görevlerde bulunduğunu belirtti. Başkan Ergün şöyle konuştu.
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle.
Sağ olun.
Bugünkü yapmış olduğunuz ziyaretten dolayı. Nice senelere diyorum inşallah sağlıkla, sıhhatle, huzur içerisinde.
İnşallah. İnşallah.
Tabii ki çok önemli bir noktada <clears throat> güzel hizmetler veriyorsunuz. Sonuçta bütün kurumlardan sizin de bahsettiğiniz gibi toplanarak alınan verilerin daha <clears throat> paylaşım noktasında ki biz de dahilmişiz buna.
Tabii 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 tüm kamu kurum kuruluşları.
Tabii ki söyledikleriniz çok doğru kelimeler. Kurumlar birbirlerine istişare etme ve ortaklaşa bütün her şeyi halkımız için, vatandaşımız için paylaşma noktasında hizmetler vermeye çalışıyor. Sizler de bunlardan bir tanesiniz. Bizler bunlardan bir tanesiyiz. Önemli olan her zaman da söylediğim gibi vatandaşın memnuniyeti, mutluluğu.
Evet, evet.
En doğruyu en iyi şekilde onlara sunabilmek. Bunun ışığı altında da geleceği planlayabilmek, hareket edebilmek.
Aynen.
O açıdan vermiş olduğunuz çaba ve <coughs> takdir etmek lazım.
Sağ olun.
Sonuçta Allah kolaylık versin diyorum.
Sağ olun.
Ziyarette TÜİK Bölge Müdürü Mehmet Akyol, Başkan Ergün'e çiçek ve TÜİK yayınlarından olan seçilmiş göstergelerle Manisa kitapçıklarından hediye etti.
Biz bazı yayınlar hazırladık. Sayılarla Manisa. Sadece Manisa bilgilerine ait.
Evet.
Manisa'nın kurumlarından toplandı. Sizin bilgiler sizden de aldık tabii ki. <laughs> Yani sizlerden alıyoruz, sizlere geri veriyoruz.
Muhakkak tabii ki. Ne mutlu, ne güzel.
Süslüyoruz, toparlıyoruz. <laughs>
Ne mutlu, ne güzel.
Bu da tüm Türkiye illerinin bilgileri var. Manisa hangi özellikle hangi sırada, kaçıncı sırada karşılaştırma olarak bilgiler var tamamen.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.